Herkese merhaba. Mutfağımızda kış hazırlıklarına devam ediyoruz. Bu videoda Balkanların sevilen böyle bir sirkeli yağlı biber turşusu vardır. O tarifi hazırlayacağım. Özellikle bekleyenler de var biliyorum. Şu anda biliyorsunuz etli kırmızı salçalık biber dediğimiz bu kapya biberlerin tam zamanı. Bu kapya biberlerden hazırlayacağım. Acılı da yapabilirsiniz, sade de yapabilirsiniz. Şimdi bu zeytinyağlı ya da ayçiçek yağlı da yapabileceğiniz sirkeli sarımsaklı biber turşusu için neler gerekli? Malzemeleri bir sayalım. Ben 3 kilo kadar biber kullanacağım. Onları güzelce sap kısımlarını ve çekirdekli tohumlu kısımlarını ayıkladım, kestim, doğradım bu şekilde iri parçalar halinde. 4 litre kadar da su hazırlıyoruz bunun için. 1 su bardağı sirke, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı kadar şeker, 1 yemek kaşığı kadar top karabiber ya da işte bir 20 tane kadar top karabiber, 2 yemek kaşığı iri tuzumuz var. Bir baş sarımsak ama Kastamonu sarımsağı gördüğünüz gibi böyle bir 8-10 diş kadar bir baş sarımsak. 4-5 tane 6 tane kadar hatta defne yaprağı kullanacağım. Şimdi biraz önce saydığım malzemeleri büyükçe bir tencerede birleştirdim. Yani 3 kilo biber için ben 4 litre su kullandım ama 3 litre su da işinizi görecektir. Çünkü kiloluk değil, böyle 600-700 gramlık kavanozlar kullanacağım. Bakın şimdi içinde sarımsakları, defnesi, karabiberleriyle, sirkesiyle, yağıyla kaynıyor suyumuz. Tuzunu 2 kaşık demiştim. Tepeleme dolu dolu 2 yemek kaşığı iri tuz, turşuluk tuz kullanıyoruz. Onu unutmayalım. Tamamen fokurdamasını bekleyin. İyice böyle kaynasın. Bu kaynama aşamasında işte biberleri içerisine atmaya başlıyoruz. Yaklaşık bir 3 dakika kadar pişecekler. 3-4 dakika. Şimdi kaynama durdu içine soğuk malzeme koyduğumuz için. Tekrar kaynamaya başladığında, fokurdamaya başladığında süreyi tutacağız. 3 dakika. Ondan sonra hemen sıcak sıcak alıp kavanozlara dolduracağız. Bakın fokur fokur kaynamaya başladı şu anda. Arada bir böyle delikli kepçeyle aşağı doğru şöyle bastırabilirsiniz. Şimdi bu kaynama başladıktan itibaren 3 dakika süre tutuyorum. Ondan sonra alacağım. Eğer gereğinden fazla kaynarsa biberlerde erime olabilir. Şimdi almaya başlıyorum suyun içerisinden. Alabiliyorsanız yani doğrudan çıkartıp kavanozların içine doldurabilirsiniz. Ancak daha sağlıklı, temiz ve dikkatli çalışmak için, yanmadan <laughs> çalışmak için ben önce böyle bir kaba çıkartıyorum. Hemen ama kavanozlara dolduracağım. Bu arada kavanozlarımı da güzel kaynar suyla yıkadım. Kavanozlarım hazır, kurudular. Kapaklar sıcak suyun içinde duruyor. Hemen oradan alıp ağızlarını kapatmak üzere hazır ettim.
Şimdi biberleri kavanozlara koyup üzerine de bu tenceredeki sıcak suyu dolduracağız. Şimdi sıcak sıcak hemen kavanoza dolduruyorum. Böyle defnesiyle, karabiberiyle, içinde haşladığımız malzemeleri kavanozlara dolduruyoruz. Şimdi böyle güzelce maşayla da bir yandan bastırdım. Sıkı sıkı doldurdum. Kalan boşluğuna da tencerede halen kaynamakta olan o haşladığım suyu ekleyeceğim. Dediğim gibi defnesini, sarımsağını da yine içine paylaştırıyorsunuz. Şöyle. Şimdi eldivenle tutacağım çünkü kavanoz sıcak. Şöyle tuttum. Geliyorum tencereye, bakın burada hala kaynıyor. Kaynar olarak dolduruyorum. Şimdi kapağını sıkıca kapatıyorum. Yine bir bez yardımıyla tutarak. Ve her zaman bu tip işlemlerde, sıcak kapatmalarda yaptığımız gibi kavanozu ters çevirerek bir kenara bırakıyoruz. Bu hazırladığınız turşunun tat kontrolü yapmayı da unutmayın. Çünkü kaya tuzu ya da deniz tuzu, iri tuzların, turşu tuzların tuzluluk oranı değişken olabiliyor. 2 yemek kaşığı dolu dolu tuz bazen yeterli gelirken bu 4 litre suya bazen az gelebiliyor. Onun için ilk çıkardıklarınızdan bir tanesini kenarda biraz soğutun. Şöyle tadına bakın. Eğer bir turşuya yakın tuzluluktaysa tamamdır. Ama size tuzsuz gibi geliyorsa birazcık daha haşlama devam ederken tuz ekleyebilirsiniz. Kışa hazırlık olarak bugün de böyle sirkeli, zeytinyağlı, sarımsaklı kışlık kırmızı biber turşularımızı hazırladık. Sıcak turşu olarak biliniyor bunlar, biliyorsunuz. Tencerede biraz su kalacak. Mutlaka kalıyor çünkü haşlamanın bol suda yapılması lazım. Kalan suyu da soğutup hatta ılıkken biraz dilediğiniz bir turşuda kullanabilirsiniz. Karışık biber turşusu kurabilirsiniz. Belki salatalık turşusu kurabilirsiniz. Kışa hazırlıkla ilgili başka tariflerim de var. Konserveler, üzüm sirkesi yapımı, şeftali konservesi, türlü konservesi gibi. O tarifleri de kaçırmamak için kanalıma abone olursanız ve izlerseniz ve bir de beğen bırakmayı unutmazsanız çok sevinirim.